Evet TGRT Haber izleyicileri, bir iftar özelden daha huzurlarınızdayız. 26 Haziran 2015 Cuma. Bugün Ramazan-ı Şerif'in ikinci cumasını yaşıyoruz, yaşadık ve dakikalar önce İstanbul'da 9. iftarımızı açtık. Geride kaldı 20 gün. Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul eylesin. Dualarınızı Kabe-i Muazzama'da ve Ravza-i Mutahhara'da okunan dualardan eylesin. Evet, Ramazan sevgidir. Ramazan paylaşmaktır. Ne mutlu Ramazan'ı yaşayabilenlere. Evet TGRT Haber izleyicileri, İstanbul'dan canlı yayında huzurlarınızdayız dedik. Maltepe'den canlı yayındayız. Maltepe Belediyesi'nin organizasyonunda gerçekleşen iftar programımıza tekrar hoş geldiniz. Yönetmen arkadaşımdan rica etmek istiyorum şu anda. Kardeşlik, sevgi ve aşk sofraları ekranlarınıza geliyor. Unutulmuş değerler şu anda yaşatıyor belediyelerimiz bizlere. Malumunuz biliyorsunuz bloklu hayatlarda yaşıyoruz, sitelerde yaşıyoruz. Belki kapı komşumuzu bile tanımıyor olabiliriz. Bu sofralar komşuluk ilişkilerini, dostluk ilişkilerini perçinliyor ve uzun zamandır mahallelerinde birbirlerini görmeyen insanların birbirlerini görmesine vesile oluyor. Maltepe Belediyesi'nin organizasyonunda gerçekleştirdiğimiz yayınımız devam ediyor sevgili izleyiciler. Ben birkaç etkinlikten bahsetmek istiyorum sizlere. Maltepe Belediyesi her akşam sevgi sofralarını, kardeşlik sofralarının yanı sıra insanlara kültür etkinlikleri de sergiliyorlar. Bazı sanatçılarımız iftardan sonra sol tarafta, yönetmen arkadaşımdan rica edeceğim tekrar, sol taraftaki sahnede yerini almakla birlikte çocuklar, gelen çocuklara ise resim yaptırılıyor. Ben şu anda resim öğretmeni Hilal Tekin'le birlikteyim.
Evet.
Çok güzel resimler yapılmış. Özellikle el işaretleri ve isimler yazıyor. Anlamını alabilir miyiz?
Evet.
Nedir? Neden isimler yazıyor?
Dün el baskısı yaptırdık çocuklarımıza. Anlamı şu aslında, Maltepe Belediyesi'nin düzenlediği bu etkinlikte Maltepe'li çocukların Ramazan ayına özel böyle bir hatırası, hediyesi oldu aslında. İsimlerini yazdık, ölümsüzleştirdik. Kalıcı olacak. Sergilenecek çünkü bunlar.
Nerede sergilenecek bunlar?
Ramazan'dan sonra Türkan Saylan'da sergileyeceğiz.
Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde sergilenecek.
Evet, Kültür Merkezi'nde sergileyeceğiz. Evet.
Evet, burada Övgü Toprak, Deniz Yılmaz, Ece Yiğit gibi küçük kardeşlerimizin el izleri mevcut.
Evet.
Burada da yanılmıyorsam su altındaki canlıları resmedilmiş, su altında yaşayan canlılar resmedilmiş.
Burada evet,
Bu temaları siz mi buluyorsunuz, çocukların yaratıcı fikri mi?
aslında çocuklarla beraber karar veriyoruz.
Beraber karar veriyorsunuz.
Evet. O daha keyifli oluyor. Çünkü kendileri daha severek yapıyorlar böylelikle.
Çünkü hayal güçleri oldukça geniş çocuklarımızın.
Kesinlikle, kesinlikle.
Teşekkür ediyorum Hilal Tekin size.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Ramazan deyince aklımıza gelen sanat dallarından birisi de Ebru sanatı. Osmanlı geleneğinden, Osmanlı'dan günümüze kadar devam eden sanat Dalı mıdır sevgili üstadım?
Evet.
Sanat dallarından birisidir Ebru sanatı. Ve Ebru sanatçımız İlker Selimer.
İlker Selimler.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim.
Ebru yapmak için sevgi, aşk gerekiyor mu?
Tabii
Arkadaşımdan rica edeceğim, tepsideki, tepsiydi, doğru mudur?
tekne diye tabir ediyoruz.
Teknedeki şu anda ne çiziyoruz?
Bahar
Bahar dalı.
dalı yapıyoruz. Tabii Ebru sanatı tüm geleneksel sanatlarda olduğu gibi sabır sanatı. Aynı zamanda Ebru bir gönül işi. Yani bu tekne diyoruz, bu deryanın içerisine girip kendimizi bu deryanın içerisine bırakıyoruz ve bu deryada suyun üzerine yansıttığımız desenlerle.
Nefsi terbiye oluyor, doğru mudur?
Evet, bir nevi nefsi terbiye. Biz Ebru sanatçıları Ebru'ya başlarken öncelikle kendi nefsimizi terbiyeyle, yani boya hazırlaması, malzemenin yapım aşamaları, mutfak kısmı en zor kısmı. O yüzden gösteri anında burada Maltepe Belediyesi de Ramazan ayı boyunca uygulamalı olarak her akşam Ebru sanatını Ebru severlere gösteriyoruz, icra ediyoruz. Bu açıdan.
Ebru sanatını yapmanın nefsi terbiyenin haricinde başka en püf noktası nedir? Kaç günde yapılır ya da kaç ayda yapar bir insan, hiç bilmeyen bir insan?
Yani tabii kişiden kişiye değişir ama burada zaman çok önemli değil. Ben bu sanata başladığımda 2005 yılında başladım. Bugün 2015'te 10 yıl geçmiş ama sanki dün başladığım gibi hala devam ediyoruz. O yüzden Ebru'da öğrenmenin sonu yok. O yüzden yapan kişi zaten bir kere teknenin başına oturunca bir daha bu teknenin başından kalkamıyor.
Kalkamıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet TGRT Haber izleyicileri, İstanbul'dan Maltepe ilçesinden sürdürmüş olduğumuz canlı yayın devam ediyor. Hat sanatlarımızdan hat sanatçımız
Zafer Başta.
Sayın Zafer Başdağ Beyefendi ile birlikteyiz.
Evet. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Hat sanatı da sabır işi midir?
Evet, sabır işidir elbette ama öncelikle bir girizgah yapmak gerekirse hepinize hayırlı akşamlar olsun. Gerçekten Maltepe Belediyesi çok güzel bir etkinlik düzenlemekte. Biz de elimizden geldiği müddetçe değerli arkadaşım İlker'le beraber iftarlardan sonra halkımıza ücretsiz olarak faydalandırmaya gayret etmekteyiz. Başka sorunuz varsa birkaç soruyla daha.
Teşekkür ediyorum. İsterseniz siz hat yaparken hoş geldiniz Ramazan.
Evet. Şimdi hat sanatı tarihiyle ilgili aslında çok konuşmamız gereken ama öyle zannediyorum ki çok da vakit yok.
Lütfen.
Ama şunu söyleyebilirim sadece. İnsanlık medeniyetinin başlangıcından beri yazı sanatı vardır. Ve yazı yazmak bir aşk meselesidir. Bu bağlamda kelimeleri toparlayıp ufak bir yazıyla devam edelim.
Oruç sıhhattir yazalım.
Oruç sıhhattir yazın.
Hemen bir dakikada yazalım.
Kameraman arkadaşım sizi çekerken ben diğer konuklarımın yanına gidiyorum. Teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Tabii ki. Oldu. Hepinize hayırlı akşamlar. Tüm bizleri ekranları başından izleyen değerli izleyicilerimize de hayırlı iftarlar olsun diliyorum.
Sağ ol.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Hürmetler.
Evet sevgili izleyiciler, İstanbul'dan Maltepe'den sürdürmüş olduğumuz canlı yayın devam ediyor. Evet, sevgi sofralarını, aşk sofralarını ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Ben konuklarımızın arasına girmek istiyorum. Birkaç konuğumuzdan sofrasında iftar açanlarla birlikte olmak istiyorum. Merhabalar. Şu anda TGRT Haber'de canlı yayındayız.
Merhaba, hoş geldiniz. Evet.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Bahriye.
Bahriye Hanım.
Evet.
Sevgi sofraları, kardeşlik sofraları diyorum ben bu sofralara. Uzun zamandır görmeyen, birbirini tanımayan insanlarla orucunuzu paylaşıyorsunuz ve açıyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir duygudur?
Çok güzel bir duygu. Ortamda olmak. O zevkli, zevkli oluyor yani yemekleri hep birlikte beraber yemek. Başkanımızdan Allah razı olsun. Çok memnunuz kendisinden.
Sayın Ali Kılıç'tan.
Temizlik, titizlik bakımından, düzen bakımından çok memnunum kendisinden. Allah razı olsun diyorum.
Peki eski Ramazanlarla, sizin gençliğindeki Ramazanlarla günümüz Ramazanlar arasında ne gibi farklar var?
Şimdiki Ramazanlar daha güzel.
Daha güzel.
Daha güzel. Ben çocukluğumda zaten eski Ramazanları tabii ki ailelerimizle birlikte yer sofralarında yemek yemek. Gerçekten onların da özelliği vardı ve değeri vardı. Ondan sonra tabii büyükler vefat edince çocukluk devreleri geçti, bitti. O zaman ortamı bu zaman ortamında tabii çok fark var. Ama bunlar da çok güzel yaşanıyor.
Anladım. Teşekkür ediyorum size. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben teşekkür
Ben Gül.
Gül Hanım, aynı soruyu size de yönlendirmek istiyorum. Çocukluğunuzdaki Ramazanları özlediniz mi?
Tabii ki özledik.
Neyini?
Yani böyle komşularla diyaloglar, komşulara beraber yemek yemeler, beraber oturup iftarı beraber açmak.
Evet. Birlik, beraberlik.
Ama şimdi onlar da Ali Kılınç'ın sayesinde biz de bu günleri yaşatıyorlar bize. Yaşattıkları için de teşekkür ediyoruz Ali Kılıç'a.
Şu anda yine yaşıyorsunuz. Çünkü insanların toplumumuzda var olması ve unutula gelmiş değerler bunlar.
Evet, evet.
Birlik, beraberlik, sevgi, paylaşmak duygusu.
Tabii ki. İftara beraber beklemek, insanlarla beraber iftarı açmak çok güzel bir duygu. Ve çok teşekkür ediyorum Ali Kılıç'a buradan ve sizlere de. Yani memnunuz.
Teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyiciler, İstanbul'dan sürdürmüş olduğumuz canlı yayın devam ediyor. Hanımefendi, sizi tanıyabilir miyiz?
Gülşen Erdoğan.
Gülşen Hanım, bu sofralara ben sevgi sofraları, kardeşlik sofraları ve paylaşma sofraları diyorum.
Aynen.
Sizin çocukluğunuzdaki Ramazanları özlediniz mi?
Çok. Çok özledim.
Çok özlediniz. Direkt düşünmeden çok dediniz.
Çok büyük.
Aradaki fark nedir günümüzdeki Ramazanlarla eski Ramazanlar?
Evet. Aradaki fark en basiti bir kere şey yok. Yaşlıya, engelliye, hamileye öncülük yok. Eski coşku yok.
Nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum şu anda. Yok yani benim çocukluğumda çok farklıydı. Şimdi daha bir farklı. Ama böyle de mutlu oluyoruz.
Evet, Sayın Belediye Başkanı Ali Kılıç bu sofraları, eski duyguları yaşamanız anlamında sizi mahallelilerle paylaştırıyor.
Çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Evet. Evet.
Unutula gelmiş değerler değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle her şeyi yeniden yeniden gündeme getirip çocuklarımıza hatırlatıyoruz. Hani onlar onu bilmiyorlar, biz biliyoruz ama onlar bilmiyor. Bu vesileyle de bunlar, söyleyin adını, öncülük etmiş oluyorlar.
Öncülük etmiş oluyorlar.
Evet, kesinlikle.
Size unutmuş olduğunuz değerleri çocuklarınıza aşılamanız anlamında hatırlatmış oluyorlar.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum sizlere, kendilerine.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Allah'a emanet.
Hoşçakalın. Evet TGRT Haber izleyicileri, İstanbul'dan yayınımı son bir konuk daha almak istiyorum. Merhabalar efendim, afiyet olsun.
Tabii efendim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyim?
Hasan Ayvaz.
Hasan Bey, sevgi sofralarındasınız şu anda.
Evet.
Sizler de iftarınızı açıyorsunuz.
Evet.
Eski Ramazanlarla günümüz Ramazanlar arasında fark var mı?
Ya bu şekilde
Çocukluğunuzdaki Ramazan'ı özlediniz mi?
ya bu böyle düzenlemeler pek özetmiyor beni aslında baktığın zaman bu tip etkinlikler pek arattırmıyor bana. Ben onu hissediyorum şu anda.
Bu tür etkinlikler sayesinde.
Belki evet yani geçmişi pek hatırlamıyorum yani. Bana güzel geliyor bugünler. Hemen hemen her akşam gelmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yani bunu kimler düzenliyorsa belediye de düzenliyor herhalde büyük bir ihtimalle.
Evet, Maltepe Belediye Başkanı Sayın Ali Kılıç.
Maltepe Belediyesi. Teşekkür ederim kendilerine. Birlik beraberlik içerisinde kaynaşıyoruz. Yeni yeni yaklaşlar ediniyoruz burada.
Hı hı.
Bana göre yani pek eski aratmıyor, ben öyle söyleyebilirim size.
Tanımadığınız komşularınızı da bu sofralarda tekrar görme şansı ediniyorsunuz.
Tabii yani. Tabii aynen öyle efendim, aynen öyle.
Anladım.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum sizlere. Hayırlı iftarlar. Allah kabul etsin.
Sağ olun size de efendim. Teşekkür ederiz.
Evet TGRT Haber izleyicileri, İstanbul'dan, Maltepe'den sürdürmüş olduğumuz canlı yayın yavaş yavaş sonuna geldik. Evet, Ramazan sevgidir dedik. Ramazan paylaşmaktır dedik. Ben birkaç hatırlatmada daha bulunmak istiyorum burada. Maltepe Belediyesi her akşam Hazreti Yuşa Türbesi, Hırkayı Şerif Camisi ve Eyüp Sultan Türbesi'ne inanç turizmi adı altında Maltepelileri ve belediyeye başvuran kişileri buralara götürüyor. Ramazan'ı dolu dolu yaşatmaya çalışıyor ve her akşam kültür etkinliklerinde Ramazan sohbetleri, gösteriler, çocuk tiyatroları ve konserler de halkın hizmetine sunmaktadır. Evet sevgili izleyiciler, 9. iftarımızı açtık. Yarın 10. iftar. Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları makamında kabul olan oruçlardan, dualarını makamında kabul olan dualardan eylesin. Ben Erkan Kork, ekip arkadaşlarım adına hepinize İstanbul'dan, Maltepe'den hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.